Merhaba sevgili Kova burçları, Ay Işığı kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, güzel, bolluk, bereketli, bol kazançlı bir gün ve Şubat ayı geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Evet, fincanımızı açalım bakalım sizler için bugün neler söyleyecek, neler fısıldayacak dostlarım. Yine doluya koymuşsunuz almamış, boşa koymuşsunuz dolmamış. İnsanları, olayları e, kafanızda belli bir yerlere oturtamamışsınız. İyice kafanız karışmış. Kim dost, kim düşman. Bu şimdi neden böyle söyledi, neler oluyor? Yani böyle düşünüp kalmışsınız. Gece bile uyuyamamışsınız arkadaşlar geceleri. E, bu şöyle diyeyim. İş ve özel hayatınızda sanki hepsi de tesadüf aynı anda hortladı girdi, yani çıktı anlamında, mecazi anlamda diyorsunuz. E, eşinizle, partnerinizle, sevgilinizle bazı sıkıntılarınız, fikir anlaşmazlıklarınız var. E, sürekli bir hararetli tartışmalar girmiş. Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim size, yakınlarınızdan beyaz tenli üç dört kişi e, bir hocaya gidip şöyle diyeyim, e, size işlem büyü yaptırmış görünüyor. İki vade, iki ay, iki yıl, iki hafta artık bir zaman öncesi. Sanki dışarıda da sizi bir yemeğe çağırmışlar. Yediğiniz bir suya, e, yemeğe pardon su koymuşlar, okunmuş bir su. Sanki bu işlemin de etkisi altındasınız. Lütfen önlemlerinizi alın arkadaşlar. Boşanmaya kadar ya da bu ilişki bitene kadar gidebilirsiniz. Bilginiz olsun. Yüzükler karanlıkta görünüyor dostlarım. Yine burada gözlük kullanan kırk elli yaşlarında bir erkek çıkmış. Kara kara düşünüyor. Bazı alanlarda hayatının e, sağlık sorunları var, maddi sorunlar var. Diyor ben hangisini çözeyim ama e, tek tek bu dönemde çözmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Yine e, diş sorunları olan bazı arkadaşlar çıktı. Acilen doktora gidip e, bu konuda tedavi görmeniz gerekiyor dostlarım. E, şurada da bir tane koç çıktı. E, şöyle diyeyim, iki üç ay öncesi, iki ya da üç ay ya da hafta vadelerde, iki üçlü vadelerde bir yatıra gitmişsiniz. Bakın dört beş kişi e, bir dilek dilemişsiniz bir dağın tepenin üzerinde. Hatta burada sanki e, bir yemekler yemişsiniz. E, koç adamışsınız bazı konularda dileğim olursa diye. Rabbim tüm dilek ve dualarınızı kabul etsin inşallah. Amin. Siz de yorumlara amin yazın. Şifanızı alın, hep birlikte Allah'ıma Rabbime dualar etmiş olalım dostlarım. Ee, bu dönemde şöyle söyleyeyim. Ee, bu dilekleriniz oluyor. Hepinizin zincirleme sırayla hepiniz birbirinizi arıyorsunuz. Kiminiz kendinizin, kızınızın, oğlunuzun, yakınızın evlenmesi için, iş için, araba, ev için ve adağınızı yerine getiriyorsunuz. Az aza tez öde demiş atalarımız. Bunu da unutmayın. Bu çıkmış görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir ambiyans yaratılmış bir ortam var. Bakın bir kişi bir kişiye evlilik teklif ediyor bu dönemde.
Ve acil bir evlilik kararı alıyorlar. Hemen e, bakın gelin damat yan yana bir ömür boyu mutlu olun inşallah dostlarım. Bakın yurt dışı bağlantılı işleriniz de Mart ayına kalmış. üçüncü ayda görünüyor. Biraz bekleme enerjisi mevcut dostlarım. Evet, bakalım tabağımızı döküyorum da. Tabakta neler çıktı, neler söyleyecek, neler fısıldayacak arkadaşlar. E, tabağın ortasında bakın e, büyük bir yuvarlak var arkadaşlar. Kapanan bir döngüyü anlatıyor. Özellikle son üç gündür ya da üç haftadır aklınıza dönüp duran bir mesele var arkadaşlar. Bu meseleyle ilgili bugün ya da üç rakamı içeren bir tarihte üçlü vadelerde üç, on üç, yirmi üç bir haber, bir mesaj, bir işaret alacaksınız. E, telveler size diyor ki artık beklemeye fark et. Yani saat üçte, gece on birde arayabilirler sizi. Bakın tabak e, oldukça dolu ama kenarlara doğru açılmalar var. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Uzun süredir taşıdığınız bir yük var ama artık bu dönemde hafifliyorsunuz. İçinizi sıkan konu yalnızlık değil aslında, anlaşılamamak arkadaşlar görülüyor. Ee, iki kişi var e, şu kısımda yan yana bakın. Ee, biri net, biri bulanık çıkmış. Bakın arkadaşlar çok net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu şu demek oluyor: hayatınızda biri sizi net isterken siz hala geçmişin gölgesini taşıyorsunuz. Arada kalmış bir kalp enerjisi var. Yani geçmişten birini düşünüp karşınızdaki kişi kadar net değilsiniz duygularınızda arkadaşlar. Eğer hayatınızda biri varsa bugün küçük bir kırgınlık ya da beş on gün içerisinde ama konuşulursa büyük bir yakınlaşma getirecek sizlere dostlarım. Eğer bekarsanız bekarlar için de bir kuş sembolü çıktı. Ee, bu e, bir mesaj, D M'den bir haber, beklenmedik bir iletişim, yani sosyal medyadan e, demek arkadaşlar. Özellikle akşam saatlerinde telefonunuza düşen bir mesaj kalbinizi hızlandırabilir dostlarım. Bugün e, tabakta en çok rakamlar görünüyor şu kısımda, yine şöyle çevirelim. E, pardon arkadaşlar, üç, yedi, on bir çıkmış. üç haberdir, yedi sabır, on bir kadersel karşılaşma. Eğer bu rakamları saatte, plakada, faturada, bildirimde görürseniz fark edin, bilin ki açılım çalışıyor. Size bir şeyler anlatmak istiyor arkadaşlar. Evet, biraz gözünüzü dört açın, farkındalıklı olun mecazi anlamda. E, yani şu anda yaşayın ki görebilin etrafınızda olup biteni dostlarım. E, bir <clears throat> şu tarafta merdiven var bakın arkadaşlar. Bu adım adım yükseliş, küçük ama istikrarlı bir kazanç, sabırla gelen başarı anlamına geliyor. Bugün ya da on on beş gün içerisinde dediğim gibi enerjiyi taşıyor. Küçük bir fırsat, önemsiz sandığınız bir konuşma, kısa bir teklif ileride büyük bir kapıya dönüşebilir arkadaşlar. Para konusunda ise bir balık görüyorum arkadaşlar.
Küçük ama e, sevindiren bir para, beklenmeyen bir ödeme ya da hediye anlamında geliyor. Genel kolektif açalım. Lütfen özel açılım diye kendinize uyanları alın arkadaşlar. Ee, şurada kalp içinde bir çizik çıktı. Kırılmış ama vazgeçmemiş bir kalp görünüyor arkadaşlar. Onun yanında anahtar var. Çözüm sizde, bir kapıyı siz açacaksınız görünüyor. Aşk ve iş hayatınızda uyanları alın yine. Ve yol çıktı onun yanında yanı sıra. Kısa bir yolculuk ya da zihinsel bir yol ayrımı görünüyor dostlarım. Ee, bir de göz şekli çıktı. Bu nazar değil, bu sizi uzaktan izleyen biri olarak görünüyor. Sizi merak eden ama adım atmaya da <clears throat> çekinen biri var arkadaşlar. Ee, bugün kova burçları için açılımın mesajı çok net. Ee, kendinizi geri çekmeyin. Siz ışığınızı kısıyorsunuz ama dünya hala sizi fark ediyor diyor kısaca sizlere arkadaşlar. Ee, iç sesiniz bugün çok güçlü. Bir şey size gitme diyorsa gitmeyin. Konuş diyorsa konuşun arkadaşlar. <clears throat> Sabah sabah sesim de açılmadı. Sevgili kovalar, bu açılım duygusal bir e, temizlik açılımı oldu fincan, tabak. Bugün bir yükünüz hafifliyor, bir düşünce netleşiyor, bir kapı aralanıyor kısacası özeti. Ve unutmayın, e, yani biz eğlence amaçlı, sohbet amaçlı, rehberlik amaçlı bakarız arkadaşlar. Ama hisleriniz size asla yalan söylemez dostlarım. Ee, bu açılım kalbinize dokunduysa, yaşadıklarınızı anlatıyorsa, tam da bugün ihtiyacınız olan şey neyse, e, ihtiyacınız olan şeyse arkadaşlar, yanlış konuştum kusura bakmayın. Lütfen e, kanalıma bir iz bırakmayı unutmayın. Beğeni yapın, yorum yapın, paylaşın. Çünkü enerji paylaştıkça çoğalır arkadaşlar. Evet, kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi, beğeni ve yorum yapmayı yineliyorum arkadaşlar. Nokta emoji dahası lütfen unutmayın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Abonelerime niyet ediyorum. Benim mesajlarımdan, rehberimden yararlanamazsınız. Katıl ve süper teşekkür butonuna basarak da bana desteklerinizi gösterebilirsiniz. Takdir ederseniz ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Alma verme dengesini koruyalım arkadaşlar. Evet, kanalıma geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız için. Beni takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.